Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün size yeni ve farklı bir video ile karşınızda bulunmaktayım. Bugün size yeni ve farklı video ile karşınızda bulunmaktayım. Bu cümlenin devriği kadar acıktım işte, o yüzden böyle oluyor bu cümleler. Arkadaşlar bugünkü videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Eğer kanalımdan memnunsanız ve daha fazla video istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve sonraki videolardan anında haberdar olmak için de aşağıdaki bildirimler çanını açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu bence herkesin muzdarip olduğu. WhatsApp'tan bir şey yolluyorum, görüntü kalitesi düşüyor. Sonra bir şey atıyorsunuz, kızıyorlar böyle iPhone'cular. WhatsApp'tan atma, görüntü kalitesi düşüyor. Sanki anasını satayım Picasso'nun tablosu gibi çıkmış da orada WhatsApp'tan atma görüntü kalitesi düşüyor diye bir anda triplere giriyorlar böyle. O yüzden artık bu tripleri önlemek için size çok güzel bir yöntem söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradan iPhone'umu alayım da <laughs> telefonu alayım arkadaşlar. Bakın, bu yöntem çok basit ve kolay aslında. Ve herkesin her telefonda uygulayabileceği bir şey. Buradan ayarlara giriyorsunuz. WhatsApp ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada sol şey saklama alanı ve veriler var. Burada geldiğiniz zaman medya yükleme kalitesi diye bir yer var. Burada otomatiği en yüksek kaliteye aldığınız zaman size gönderilen veriler en yüksek kalitede kaydedilir ve en yüksek kalitede gönderilir. Bu bu kadar basitmiş. Biz o kadar uzun zamandır gelen görüntü kalitesinin düşüklüğünden hep rahatsız olmuştuk. WhatsApp neden böyle bir şey yapıyor? Tek kullandığınız uygulama bu. Neden görüntü kalitesi düşüyor? Veriden tasarruf etmek için, yerden tasarruf etmek için falan bir ton şey uydurmuştuk. Hepsi çözüldü arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz. Bundan sonra herkes istediği görüntü kalitesini, istediği videoyu yolluyor. Tabii sınırlamalar var yani altmış dört megabayt sınırı devam ediyor. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolardan haberdar olmak için çanı açmayı unutmayın. Bir de ne istiyorsanız, ne istiyorsanız aşağıda sorabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.